Bir sokak kedisinin gözlerinde sessizim. Yalnızlaştırıyor yüzümü beton giymiş kalabalıklar. Ne açtığım boşlukları doldurabiliyorum, ne de yaşayabiliyorum içinde. Gecenin segahını mesken edindi yüreğim. Umut mahsulü saatler bana varmadan ölüyor. Bir kapsüle sığmayacak kadar çoğaldı içimde yaralar. Yarım bardak uykuyla susturamıyorum kendimi. Dilime acımı bağlayıp haykırıyorum, acım dinmiyor. Haykırışlar yetse de kırılışları anlatmaya, anlattığını dinletmeye yetmiyor. Ruh esir, aşk diri, kalem küskün. İz bırakmış gölgelerle yaşanmıyor aşk. Kavradım. Kapatılmamış defterlerinin ağrısı volta atıyor şimdi, titreyen kıyılarımda. Tanımadığım suretlerin hoyratlığını yudumluyorum avuçlarından. Eskitemediğin acılarına sattın sevgimi. Halbuki ben yüreğine baştan borçlu yazıldığımdan bir haber, dünyaya sığdıramadığın ismini tek heceye sığdırmıştım. Yorgun düşmüş yüreğini dokunmadan tutmuşum. Sus olup sancılarında, su olup akmışım, yeşertmeye çalıştığın ne varsa. Sen bütün sebepleri buruşturup savururken çöp kutularına, sonuçları birbirine geçirip yollar yaparken ayaklarına, ben sadece kendime söylemiş, söylemişim, anlıyorum. Çok gördüm aslında. Herhangi bir zamanın içinde kaybolanı. Ama görmedim kaybolduğu yerde bulunanı. Sen kendini hep yanlış yerde aradın. Bulamadıkça vazgeçtin en insancıl yanlarından da. Anlık hazları diyarına hükümdar yaptın. Koynundan çıkaramadın tek duyumluk duygulanmaları. Anlamadın yar, hiç anlamadın. Başını kuma gömüp yaşanmaz hayat. Sağlam, hatta sayısız köprü inşa etmek, köprülerde yaşamak, hayatı nehri akmaz kılmıyor. Örülen duvarların arkasından bakmak ya da hayata, fırtınaları uzağına düşürmüyor. Kaçmaksa sadece çözümsüzlük zincirine bir halka daha ekliyor ve dayanılır kılmıyor. Yalancı söylemler acıları. Emir verilmiyor durağan olmayana. Acılar yüzleşme istiyor.
Yüzleşme, kendine dönüp bakmayı ve tam burada başlıyor aynalara yeminli dillerin firarı. Oysa firar katlanılır kılmaz efkarları ve üstünden atlayarak aşılmaz hiçbir acı. Gün senin günündür artık. Sen, ben ve gölgeler denklemine yenik düştü bir yanım. Harcanacak tek bir gelim bile kalmadı. Hiçlik sokaklarında kaybolmayı emir biçtiğin ömrüne. Hadi alkışla kendini. Bir korsan dağınıklığı şimdi bana kalan. Bir yıldız bile kalmadı gök yüzümde. Her gün biraz daha artan bedeli ödüyorum. Bilmem kaç kurşun eskiterek yüreğimde. Dirhem dirhem sonlanan çağ hatırlatıyor unuttuklarımı. Anımsıyorum mesela tüm acılar mutluluklardan doğardı. Varlığım kaybolan bir günün içinde kalsa da, kaybolan günün yamacından sessizliğe vuranlara atılan her ok, gecemin karanlığında saklı. Geceyi kaybolan gün mü karartmıştı, yoksa yıldızlar parlamak için geceyi karanlığa mı mecbur kılmıştı? Cevapsızlığın körü, sarfet, sarfet, söylenmeyenler var. Söylesem de duyuramadıklarım. Leş kokuyorsa dizelerim, harcadıklarından, harcattıklarındandır bil. Sevgi dediğin arsız duygulara kurban edilecek kadar ucuz değil. Hala seni yazıyorsa kalemim, aldıkların, verdiklerin ve senden değil, kalemin itibarındandır. Bil.